Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir süredir okuduğum Şiddetsiz İletişim kitabından bir bölüm paylaşmak istiyorum. Bölümün adı Mecburumu Seçiyorum'a Çevirmek. Birinci adım. Yaşamınızda oyun tadı almadan yaptığınız neler var? Kendinize yapmak zorunda olduğunuzu söylediğiniz her şeyi bir kağıda yazın. Yapmaktan nefret ettiğiniz ama başka seçeneğiniz olmadığını düşündüğünüz için yapmaya devam ettiğiniz her şeyi listeleyin. Kendi listeme ilk baktığımda sadece listenin ne kadar uzun olduğunu görmek bile neden zamanımın çoğunu hayattan zevk almadan geçirdiğimi anlamam için yeterli oldu. Ne kadar çok sıradan gündelik işi kendimi onları yapmak zorunda olduğuma inandırarak yapıyor olduğumu fark ettim. Listemdeki birinci madde klinik raporlar yazmaktı. Bu raporları yazmaktan nefret ediyordum. Gene de her gün en az bir saatimi bu işkenceye ayırıyordum. İkinci madde ise çocukları arabayla okula bırakmaktı. İkinci adım. Listenizi tamamladıktan sonra bu yaptıklarınızı mecbur olduğunuz için değil, yapmayı seçtiğiniz için yaptığınızı açıkça kabul edin. Yazdığınız her maddenin sonuna bla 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 yapmayı seçiyorum sözcüklerini ekleyin. Bu adıma gösterdiğim direnci hatırlıyorum. Klinik raporları yazmak hiç de yapmayı seçtiğim bir şey değil. Yapmak zorunda olduğum bir şey. Ben bir klinik psikoloğum. Bu raporları yazmak zorundayım. Üçüncü adım. Belli bir eylemi yapmayı seçtiğinizi kabul ettikten sonra seçiminizin ardındaki niyetle bağlantı kurmak için ben bla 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 yapmayı seçiyorum çünkü bla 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 istiyorum cümlesini tamamlayın. Başlangıçta klinik raporları yazmanın ardında hangi isteğin olduğunu tanımlamakta bayağı zorlandım. Zaten birkaç ay önce bu raporların hastalarım açısından onları hazırlarken harcadığım zamana değecek kadar yararlı olmadığına kanaat getirmiştim. Öyleyse bunları hazırlamak için neden bu kadar çok enerji harcamaya devam ediyordum? Sonunda anladım ki bu raporları yazmayı seçmemin nedeni sadece bunların sağladığı geliri istiyor olmamdı. Bunun farkına vardığım andan itibaren bir daha hiç klinik rapor yazmadım. 35 sene önce yaşadığım bu andan bugüne kadar kaç tane klinik rapor yazmadığımı düşünmekten bile ne kadar keyif alıyorum anlatamam. Ana motivasyonumun para olduğunu fark ettiğim an, maddi açıdan kendime bakabilmenin başka yollarını da bulabileceğimi gördüm. Aslında bir klinik rapor daha yazmak yerine yiyecek bulmak için çöp tenekelerini karıştırmayı bile tercih edebilirdim.
Listemdeki zevksiz görevlerden ikincisi arabayla çocukları okula bırakmaktı. Bugünlük işin ardındaki nedene baktığımda o okula gitmenin çocuklarıma sağladığı yararlar için şükran duydum. Mahalle okulu onların yürüyerek gidebilecekleri kadar yakındı. Ama çocuklarımın okulu benim eğitime ilişkin değerlerimle çok daha uyumluydu. Onları okula arabayla götürmeye devam ettim ama farklı bir enerjiyle. Of lanet olsun, bugün çocukları arabayla okula götürme sırası yine bende diye düşünmek yerine artık çocuklarımın kaliteli bir eğitim almalarına çok önem verdiğim için bunu yaptığımın bilincindeydim. Tabii ki bazı zamanlar yaptığım şeyin hizmet ettiği amaca yeniden odaklanmayı zihnime yol boyunca 2-3 kez hatırlatmam gerekebiliyordu. Bu bölümü paylaşmaktaki amacım aslında bir süredir benim bunu uyguluyor olmam ve yararlanmış olmam. Gerçekten zorunluluk hissetmek yerine seçiyorumu kullandığım zaman onları daha çok fark ediyorum ve hem bu davranışımın sorumluluğunu alıyor oluyorum ki bu daha bence bir özgürlük. Hem de ana motivasyon kaynağını keşfettiğim nokta, biraz önce burada yazarın belirttiği paraydı. Ana motivasyonu keşfettiğim anda farklı yerlerden de bakıp aslında ana motivasyona ulaşabildiğimi fark ediyorum. Dolayısıyla aslında seçerek ve severek yaptığım şeyler birikiyor. Ben yararlandığım için dediğim gibi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım siz de yararlanırsınız. Aynı zamanda bir uygulama olduğu için de kısa ve anlaşılır olduğuna inandığım için paylaşmak istedim. Yararlanırsanız sonuçlarını benimle paylaşırsanız da çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.